Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Çok önemli bir haberim var sizlere. 24 saattir uyumuyorum. Nasıl haber, beğendiniz mi? Hadi görüşürüz o zaman. Dün biliyorsunuz ki Supercell bizlere ücretsiz Squad Busters Shelly kostümünü vermişti. Bak burada görebiliyorsunuz. Squad Busters Shelly'miz var hepimizde artık. Ve az önce ise tam olarak 4 dakika önce bu arada bir haber verdiler bize ve Squad Busters sekmesinde 40 milyon yapıldığında yeni bir ödül gelecek. Gördüğünüz gibi Squad Deco diye bir şey. Büyük ihtimal yapılır diye de düşünüyorum. Çünkü 30 milyonu çok rahat bir şekilde devirdiler. 40 milyonda yapılabilecek bir hedef. Şimdi bu Squad Deco nedir? Bizim ne işimize yarayacak? Bunu anlatacağım. Siz de o sırada like atacaksınız. Hipnoz, benim hipnoz bir şeyim var mı ya? Islak mendil paketi. Uykusuzluktan espri yeteneğimi de kaybettim herhalde. Islak mendil paketi ne? Hey abone ol. Hey hey hey. Squad Deco'yu burada tanıttılar arkadaşlar. Hemen izleyelim bunu da. Bakın 30 milyona ulaştık. Hepsini tamamladık falan diyor. Bütün oyunlarımızda ödüllerimizi verdik diyorlar. Ve size bir sürprizle geldik. İşte bu. Supercell sever böyle sürprizler. Bakın. Squad Deco. Bonus ödülümüz bu. Evet, Squad Deco dediğimiz şey bu arkadaşlar. Squad Busters'ın içinde bir dekorasyon. Böyle herhalde giriş ekranınızda tam nasıl olacak oyun çıkmadığı için ben de bilmiyorum. Yani bu dekorasyonu nereye koyacağız falan hiçbir fikrim yok. Ama oyun içi bir dekorasyon bu. 29 Mayıs'ta da oyun çıkacak diyor. Valla şimdi görüntü olarak bakarsak, aa bak. Oo, bu ekranı ilk defa görüyorum. Bak dekorasyon falan koyabiliyor musun Squad Busters'ta? Okey abi, buraya yerleştiriyor mesela bunu bak. Böyle güzel bütün oyunlardan bir karakter almışlar. Bu PSG Shelly mi lan? Futbolcu Shelly. Onu koymuşlar buraya. Yani güzel bir dekorasyon. Yeni ücretsiz ödülümüz bu 40 milyonda. Bu arada bu ne lan falan demeyin. Çünkü bu bir bonus arkadaşlar. Zaten hedefleri tamamladılar. 30 milyon hedefi en büyük hedefti. Ücretsiz Shelly kostümü verildi dün. Bunu bonus olarak yapıyorlar. Squad Busters'ta da güzel bir dekorasyonla başlayacağız eğer 40 milyon olursa ki bu gayet güzel bir şey bence. Hepimize de hatıra olarak kalacak bu dekorasyon. Acaba özel mi olur? Bu kesinlikle özel olur bence. Aa zaten yazmış buraya bak, exclusive yazıyor. Yani güzel bir dekorasyon alacağız. Yeni ücretsiz ödül bu şekilde. Onun dışında biliyorsunuz ki dün Squad Busters Shelly yerine yanlışlıkla Baykuş Shelly'yi vermişlerdi. Yaklaşık 2 dakika falan oyunda Baykuş Shelly'yi alabilmişti insanlar. Supercell halen bunun hakkında bir açıklama yapmadı. Hani bu Baykuş Shelly'yi alanlara ne olacak? Alamayanlara ne olacak? Herhangi bir şey olacak mı? Bunun hakkında hiçbir fikrimiz yok. Çünkü adamlar daha bunun hakkında bir şey demediler. Bakalım haber geldiğinde ben de sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Gerek topluluk kısmından olur, gerek videoda çekebilirim. Bu arada ilginç bir şey daha var. Bugün durduk yere bu Baby Shark geldi. Yani dünyanın en alakasız şeyi. Durduk yere Baby Shark geldi sabah sabah. <laughs> Lan ne alaka?
Adamlar troll yapmaya devam ediyor. 1 Nisan biteli bayağı oldu. 1,5 ay geçti. Adamlar hala şakalamaya devam ediyor. Çok garip. Bu arada bir sürü de yeni kostüm geldi. Gördüğünüz gibi Ruishu Nita, Beyaz Byron. Ben bunu çok sevmedim ama. Piyano 8 bit. Ben bunu da sevmedim bu arada ama Nita'yı da ben niye sevmedim lan? En iyileri yine Beyaz Byron duruyor buradan bu arada. Bak bunun bir yine kasveti var yani. O sandığa bakar mısın? Baykuşlu sandık. Sizce Byron Drake'çi midir, Kendrick'çi midir? Yorumlara belirtin. Ya şu güç puanı ve altın paketini çok almak istiyorum aslında ama mantıklı mı, mantıksız mı çözemedim ben bu teklifi bir ya. Şimdi bir karakteri sıfırdan 11 seviye yaptırıyor bu teklifler size ve yaklaşık 250 taşa mı denk geliyordu ya? Emin değilim, hatırlamıyorum. İlginç teklifler. Sizce onu alayım mı almayayım mı onu da yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Şimdi o zaman girelim oyuna ve hem bir star hediyesi hem de bir yumurta açalım baba. Yumurtanın gitmesine az kaldı. Daha ne zaman gelir yumurta hiçbir bilgimiz yok. O yüzden bence yumurtalar hazır bizle birlikteyken açalım abi. Yumurta önemli bir şey arkadaşlar. Gerçekten yani günlük yaşamınızda da yumurta yiyin ya. Yumurta yiyin. Abi ben uykum varken oynamak çok zor olacak ama ya benim için. <laughs> İnanılmaz saçmalayacağım bir bölüm olacak büyük ihtimal bu bölüm. Vur abi. Mutasyon yok mu? Lan mutasyon yokmuş. Ben o yüzden baza o kadar rahat davrandım. Mutasyon var sanıyordum normalde. Ama bu map'te mutasyon maalesef ki yok. Abi bu Shelly kostümü ne kadar güzel bir kostüm ya. Bak saçının arkasına bak, şey gibi. Menekşe gibi bak. Gördün mü o detayı yani? Çok güzel bir kostüm olmuş. Kafasında gözlüğü. Oo sen Okami, dur bakayım Okami. Tamam, Okami ile uğraşmayalım, tamam mı? Son 5 kişi. Bir kişinin daha ölmesini bekliyoruz. Oy işte bu Okami, ne oldu lan? Cini geldi tokatladı Okami'yi. Cini'yi de tokatladı biri. MC. Minecraft. Dur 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 dur, orada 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 orada. Sakin olalım. Burada mısın sen lan? Diğer adam nerede? Umarım süperin yoktur. Var mı yok mu görmedim hiçbir şey ama. Bizi bekliyor orada ya. Şöyle vuralım, ne olacak? Hadi la canım sıkılıyor. Çıkın ortaya koçum. Aa Byron. Dur başkan gel, ben senleyim. Senleyim Byron. Oo, o ne? Ne dur la. Senleyim oğlum, ben senleyim. Başkan bu dönemde var ya kimseye güvenmeyeceksin aga. Byron ilk seni kesmeye çalışacağım ha. Elimden geliyorsa gerçekten ilk seni keseceğim, biliyorsun mu? Buradayım, bekliyorum. Bir atak yapın artık. Yapmıyorsunuz. Aa gerizekalı. İşte bu. Yeah baby. Bileğimin hakkıyla üstesinden geldim bu maçında, gördünüz mü? Çıkış diyorum ve star hediyesi açıyorum. Bu star hediyesinden bak önce sağına tıkladım, sonra soluna tıkladım, altına tıklıyorum, üstüne tıklıyorum ve gizemli.
Buradan kostümümüzü alıyoruz hadi. 500 kredi mi? 500 kredi de güzel. 500 kredi bakayım kaç oldu? Yaraladık. Neredeyse yaraladık. Çok az kaldı. Satürn şöhreti 2'ye geçeceğiz. Oo, çok uzun oda bitirmek ya. Vallahi şunu biraz kısaltın la. Çok uzun açı. Pis, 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 pis. Gel oğlum gel. Pis, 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 pis. Bu internet problemi yaşıyor herhalde ya. Yazıklar, adam internet problemi çekiyordu orada. İnanılmaz acımasız bir şekilde öldürdüm. Gel gel sen de gel. Ha, Power Ranger. Gel, nereye kadar Ranger'sın oğlum sen? Ha işte. Kaç? Mero. Aa, Mero oyunda la. Mero öldü. Hayır. Brother. Brother now. Sakin. Sakin, tamam. Oba. Alkışlıyor beni, gördün mü? Al bunu bakalım. Şimdi bak roketi tutacağım ve o... Ne oluyor orada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Otomatik, teşekkür ederim otomatik. Otomatik. İşte bu. Aldım silahı elime. Öyle bir şarkı vardı. Neydi lan o? 68 yaptık yalnız ha kredi, gördünüz mü? 68 kredi çok güzel. Şimdi Laz'ın alttan üstten taktiği bence artık işe yaramıyor. Artık paralel paralel taktiği bak. Paralel paralel. Basıyorum. Devam. Süper Ender. Şimdi sağdan paralel. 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 Süper Ender bu paralel paralelden de hiçbir şey çıkmıyor ha. Vallahi paralel paralel işe yaramıyor arkadaşlar. Laz'ın taktiğini yapsaydık olur muydu acaba bilmiyorum ki. Sizce olur muydu? Yorumlara. <laughs> Çok uykum var ya. Çok uykum var ya. El Primo oynamak istiyorum. Çok alakalı. Dünyanın en alakasız el maçı. Ne bu abi? İlahi güç mü? El Primo'da ne kadar kötü olduğumu hepiniz biliyorsunuz. <laughs> Gel la. Niye herkes bazı oynuyor bu map'te? Aa, benden ultisini dolduruyor. Kendimi kullandırıyorum şu anda bu adama. Tamam, gittim ben. Abicim ama ben El Primo'da kötü olduğumu hepinize söyledim. Ayrıca uykum var. El Primo'nun dişi mi yoktu orada? O neydi? Ne olmuş oğlum bu El Primo'ya? Hani ben 2 senedir izlemiyordum El Primo'nun animasyonunu. Çok değişmiş abi. Ne olmuş sana böyle ya abi? Neyse ben kaçıyorum ya. Abone olsanız da siz o sırada ben montaj yaparken siz abone olun. Kanala bildirimleri açın. Hadi kendinize iyi bakın o zaman. Görüşürüz.